Değerli dostlar, şu an Twitch ve YouTube'da aynı anda canlı yayındayız. Benim hep hayalimdi bir tane zihinselle böyle elinde +9 buzlu uç. Aynen de bu efsun hayalimdi. Böyle bir gölge metni kesmek isterdim. Hep 45 levelde bir zihinselle kaçmadan kesmek isterdim. Şimdi o hayalimi gerçekleştireceğim. Güçlü bedeni yaptım. Tabii güçlü bedeni canlılıklı kalkanla yapmayı unutmayın. Ben şimdi unuttum. Ondan sonra petimi de çağıracağım. Şu üçüncü tüp dolana kadar burada gölge metni keserek farm yapacağım. Şimdi canavarlı bineğim yok. O yüzden şu savunmalı bineğime bineceğim. Bununla metni kesmeye başlayacağım. Eldivenimi de takayım hatta şöyle. Çok güzel. İyi. 750 bir K zaten düşündüğüm hasar buydu. Önemli olan şu buzlu uçun saldırı hızı. Yani seri seri kesecek. 1.5-2K vuran KDP ile aynı hızda kesiyor. O yüzden saldırı hızı gayet önemli. Zihinselde özellikle. Şu an mesela kaç saldırı hızımız var? 178 saldırı hızımız var. Çok güzel bir değer. Daha gümüş bileziğin cevherleri ekli değil. Güzel yani. Bu arada Kralı Yakala etkinliği de başlamış. En sevdiğim etkinliktir. Eğer bunu oynamak istiyorsanız Google'a Kralı Yakala Blogspot yazıp oradan güzelce oynayıp hani altın alabilirsiniz. Yani altından da en iyi, bence en iyi ödüllerden biri şu yırtıcı aslan. %10 savunma veriyor. Bu tılsımdaki savunma efsununu bu yırtıcı aslan veriyor. Ya 3. katta çok işinize yarar. Öyle söyleyeyim. Mesela bunda kaç ateş var? 15 bunda. Bir de bir kastım var 15 ateşli. Yani 30 ateşle falan 3. katta keser diye düşünüyorum bu zihinsel. Zaten daha önceden bir videomuz vardı. Bu zihinselle 42 leveldi. O zaman daha ateş efsunu gelmemişti. Ateş efsunu gelmeden 42 level zihinselle simyasız güçlü bedeni P şeklinde 3. katta pelerin basmıştık. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Şimdi böyle kısa bir video olsun dedim. Bir metni görelim. Hani nasıl metin kesiyor. Bir tane daha geldi. Dur şunu da keselim. Böyle bir hoşuma gidiyor. Şurada 35 ortalamalı bir dolunayım var. Şunu da bir deneyelim. Mesela bu da 800 vuruyor. Şeyle aynı. Buzlu uçta. O yüzden buzlu uçu daha çok seviyorum şu an. Böyle seri seri vuruyor ya. Bir de bak mesela attan iniyorsun, böyle seri seri kesiyorsun. Çok hoşuma gidiyor. Hani ruh atınca da becerisi eksi de olmadığı için çakıyor 3.5K'ya. Güzel yani. Şimdilik videom bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Böyle kısa kısa içerikler atacağım artık. Bay bay.